Herkese merhaba. Geleceğin Dünyası programının birinci bölümündeyiz. Bu program sürdürülebilirlik anlamında Türkiye'de kendi kendine gidebilen sürdürülebilirlik anlamında ilk program. Yenilenebilir enerji, sürdürülebilirlik ve atıksız mutfağı işliyoruz burada. Sunucumuz Pınar Altuğ. Burada çekeceğimiz görüntülerin backstage'inde ekibimiz sürdürülebilirliğin ve yenilenebilir enerji üzerine çok iyi çalışmalar yaptı. Biz de programı bu şekilde hareket ettiriyoruz. Arkada araçlarımızın hepsi elektrikli. Giydiğimiz kıyafetler pamuk. Atıklarımıza dikkat ediyoruz. Ayrıştırarak atıyoruz setin arkasında. Yeni bir dünya için, iyi bir dünya için elimizden geleni biz de bu projede yapıyoruz. Buyurun ekibimizle tanışalım. Bakalım neler yapıyorlar. Hadi gelin.
Geleceğin Dünyası Backstage'inden şu anda biraz bilgi vermek istiyoruz. Biz burada şu anda doğanın enfes içerisinde harika bir programın aynı zamanda da backstage tarafında sizlere bilgi aktarmak istiyoruz. Biz öncelikle Tesla'yı da bu taraftan göstermek isterim. Sürdürülebilirlik alanında her alanda bize destek sağlayan sponsorlarımızla beraber yol aldığımız bu programda çok güzel hem tarifler hem konular hem konuklar işleyeceğiz. Bu sebeple de bundan sonraki backstage'lerde de aynı şekilde size küçük küçük briefler vererek her şeye devam edeceğiz. Evet, karavanın önündeyiz. Şimdi aslında şuradaki çöp kutularından da biraz bahsetmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi evsel atık, cam, kağıt ve plastik olarak 4 tane çöp kutusu olarak ayırdığımız set planında çöp kutularımız var. Fakat burada da izleyenlerin de dikkatini çekeceği gibi çöp kutularımız şu anda plastik. Fakat biz bunu nasıl bir değişimle sağlarız dediğimiz zaman aslında geri dönüştürülmüş malzemelerle üretilmiş çöp kutularını aynı zamanda hem evimizde de kullanabiliriz, hem set ortamında hem iş ortamında istediğimiz her yerde çöp kutularını da bu şekilde değerlendirebiliriz. Biz ilk bölümümüzün backstage'inde bu çöp kutularını özellikle buraya koyduk ki en azından da biz bir bilgilendirme amaçlı bunu anlatabilelim diye. O yüzden bundan sonraki süreçlerde geri dönüştürülmüş malzemelerden üretilmiş çöp kutularıyla yolumuza devam edeceğiz.
Merhaba, ben Poyraz Evren. Bu projenin yönetmeniyim. Yönetmen olarak örnek de olmak istedik. Yanlışlıkla alışkanlık olarak yere bıraktığım plastiği şimdi buradaki ayrıştırdığımız evrensel atık cam, kağıt ve plastik olan çöp kutularından tabii ki de plastiği atacağım. Bu da benim atışım olsun. Çöplerimizi ayrıştıralım, doğayı, dünyamızı koruyalım.
Ekibimizin doğal beslenmesi için glutensiz ürünler. Emine Aktan glutensiz ürünler yapıyor. Aynı zamanda doğal organik bazı peksimet, ekmek, ondan sonra kurabiyeler yapıyor. Gerçekten çok başarılı arkadaşlar. Kendisi de bize bunları yollamış. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Ekibimizin doğal beslenmesi için elimizden geleni yapıyoruz gördüğünüz gibi.